Osman Gazi ilçesinin Gülbahçe mahallesinde kuyumcuya giren kar maskeli bir kişi bu bir soygundur diye bağırarak silah çekti.
Bu bir soygundur, eller yukarı diye seslendi.
Panik içinde altınları çantaya doldurmaya başlayan kuyumcu, tezgahın arkasına yaklaşan soyguncunun silahının oyuncak olduğunu fark etti.
Elindeki tabancanın gerçek olmadığını anladığımda müdahale etmeyi düşündüm.
Kuyumcu, saldırgana müdahale ederek elindeki silahı aldı ve vurmaya başladı. Panikleyen soyguncu, eyvah eyvah diyerek kaçtı. Tamer Ekim, en son tekmemi vurdum gitti diyerek yaşananları anlattı.
Ben müdahalemi yaptıktan sonra kendisi panikledi. Panikledikten sonra da elinden silahı aldım. Kafasına vurarak e, müdahale etmeye çalışırken dışarıya doğru kaçtı. Eyvah eyvah diye bağırıyordu çıkarken.
Olay sonrası açıklama yapan Tamer Ekim, on yıl önce de soygun yaşamıştım. Helal kazancın değeri haramın bedelinden büyüktür dedi. Trajikomik olayın görüntüleri ise güvenlik kameralarına an be an yansıdı. Polis, kaçan şüpheliyi yakalamak için çalışmalarını sürdürüyor.